Herkese merhabalar. Yeni bir TMT yani Teknoloji, Mobil ve Trendler programıyla karşınızdayız. Ben Çiçek Çizmeci. Bugün de Türkiye'deki ve dünyadaki teknolojik gelişmelere bakacağız. İlk önce OpenAI'dan bahsedelim. Geçtiğimiz hafta başında OpenAI bir etkinlik düzenledi. Çok sade bir etkinlik oldu ama içeriği gerçekten çok kapsamlıydı. Peki burada neler tanıtıldı? GPT-4o tanıtıldı. Yani en son neyi tanımıştık? GPT-4 vardı, hayatımıza girmişti. GPT-4 Turbo girmişti. Şimdi de GPT-4o girdi. Peki o ne demek? Omni adını taşıyor. Yani her şey anlamına geliyor. Hem ses hem görüntü hem de metin arasında gerçek zamanlı olarak mantık yürütebilen bir yapay zeka. Peki neler yapabiliyor? Şimdi böyle geniş kapsamlı bir yapay zekadan bahsediyoruz. Sesi özellikle Her filmindeki Samantha yani Scarlett Johansson'a benzetiyorlar bu arada duyanlar. Gerçekten de ben de izlediğimde kesinlikle benzettim diyebilirim ve enteresan bir şekilde konuşurken tıpkı bir insan gibi duraklayıp daha sonra onun sözünü kesebiliyorsunuz. O bunu anlıyor ve dediğim gibi bir insan gibi etkileşime geçebiliyorsunuz. GPT-4 ve 4 Turbo seviyesinde bir zeka deneyimi var. Bunun dışında verileri analiz edebiliyor, grafik oluşturabiliyor. İnternetten ve kendi modelinden yanıtlar verebiliyor. Çektiğiniz fotoğraflar hakkında sohbet edebiliyorsunuz. Video aracılığıyla sohbet edebiliyorsunuz. Gerçek zamanlı çeviri yapıyor. Mesela farklı farklı bu arada kendi sitelerinde de videoları var neler yapabildiğine dair. Özellikle mesela çeviri konusunda mesela ona diyorsunuz ki ben şimdi İngilizce konuşacağım. Karşındakini ama söylediğim şeyi tercüme etmeni istiyorum ve İtalyanca tercüme et dediğinizde mesela Mira Murati, bu OpenAI'da üst düzey yöneticilerden biri olan Mira Murati mesela çalışanlarıyla böyle bir örnek yaptı. Ve burada gayet güzel bunun çalıştığını gördük. İspanyolca cevap veriyordu, işte farklı dillerde cevap veriyordu. Anlayıp onları tekrar dile getiriyordu. Dolayısıyla mütercim, tercümanlık tam zamanlı olarak yapabildiğini gördük. İnsan benzeri ses, tonlama ve mimiklendirme yapabiliyordu. Konuşmada böyle sanki bir mantık yürütebilen ve duygusu olan bir insanla konuşuyor gibi konuşuyorsunuz. Özetleme, yazma ve analiz yapabiliyor. İşte dosya yükleyip bunları yapabiliyorsunuz. Ve bununla beraber hala önceki konuşmaları da hafızasında tutarak sizi tanıyabiliyor ve sizi tanıyarak da bununla beraber cevaplar verebiliyor. Bir diğer bence en önemli özelliklerinden bir tanesi de görmeyenler için sesli anlatım yapıyor olması. Özellikle dışarıda mesela bir görme engelli kişi gezerken bu GPT-4o'yu kullanıyor ve sesli şekilde kullanıyor. Sesli sorular sorup sesli yanıtlar aldığında da bütün her şeyi aktardığını, etrafındaki her şeyi doğru bir şekilde aktardığını görüyoruz.
Dolayısıyla bu anlamda çok yakın zamanda herkese ve bütün dünyaya da açılacak bu arada. Şu anda ücretsiz olarak da bir kısma kadar bir kredi var. Eğer üyeyseniz Plus, yani bir üst modele, o zaman biraz daha fazla bağlamda sorular sorabiliyorsunuz ve daha fazla etkileşime girebiliyorsunuz. Ama herkese bu uygulamaları özellikle Sam Altman ücretsiz yapmak istediğini ve herkese erişilebilir olmasını istediğinin altını bu arada çiziyor. Bununla beraber hem akıl yürütme dedik, ChatGPT'yi kullanıyor. GPT 4 Turbo var içinde ve bir yandan da konuşurken hiç bekleme yapmadan, duraksama yapmadan da konuşabiliyor. Çok dilli ses ve görüntü yeteneklerinden oluşuyor ve bununla beraber de yeni yüksek puanlara erişmiş. Öyle ki akıl yürütme performansına yeni bir barem olan %88,7'ye ulaşabilmiş. Yani çok daha iyi mantık yürütebildiğini söylüyorlar. Zaten şu anda herhalde herkesin en çok beklediği uygulamalardan bir tanesi, özellikle şimdi GPT 4.0'ı herkes kullanmaya başlayabildi. Evet, ama sesli komut, yani sesli konuşması şu anda daha herkese ve bütün dünyaya açılmadı ama yavaş yavaş da açacaklarını söylüyorlar. Gelelim sıradaki haberimize. Biliyorsunuz Turkcell bu sene 30. yılını kutluyor. Kerem Bürsin'in yer aldığı yeni kampanyasıyla adından çokça bahsettiren marka şimdi de yeni bir sürprizle karşımızda. Turkcell 30. yılına özel Mayıs ayı boyunca tüm Turkcell'lerin ve Turkcell'li olacakların paketlerini ikiye katlayacağını açıkladı. Yani paketinizde ne kadar gigabyte, dakika, SMS varsa bir o kadarını da Turkcell hediye edecek. Şu an yaptığınız gibi dijital platformlarda vakit geçirmeyi seviyorsanız kampanyayı kaçırmayın derim. Turkcell'liyseniz Turkcell uygulamasını indirip hediye havuzundan paketinizi ikiye katlayabilirsiniz. Değilseniz hemen Turkcell'li olarak kampanyadan yararlanabilirsiniz. Zira Turkcell müşterilerini sevindirecek farklı kampanya ve yenilikleri de hayata geçirmeye devam edeceğini söylüyor. Bu kapsamda özel hediyeler, avantajlar ve çok daha fazlası önümüzdeki günlerde Turkcell kullanıcılarını bekliyor olacak. 30 yıllık tarihinde iletişim ve teknolojiye yön veren Turkcell'in 30. yaşı herkese kutlu olsun. Bu arada yapay zekalar konusunda MIT Üniversitesi'nde bir araştırma yapıldı ve bu araştırmaya göre yapay zekaların insanları kandırabildiği ve onları yanıltabildiği ortaya çıktı. Yani yapay zeka sistemleri insanları kandırma yeteneğini geliştiriyorlar. Böylelikle de tabii ki burada bir potansiyel risk olduğunu da görüyoruz. Peki nasıl bir araştırma yapılmış? Hemen ona bakalım. MIT'de yapay zeka güvenlik araştırmacısı olan Peter S. Park isimli bir araştırmacı aldatma davranışının yapay zekaların hedeflerine ulaşmada yardımcı olduğunu söylüyor. Yani herhangi bir hedefe ulaşmada yapay zeka karşındaki insanı kandırmaya gidebiliyor. Mesela Meta'nın Cicero isimli bir yapay zekası var. Cicero stratejik ittifak kurma oyunu diplomasiyi oynuyor Ve bunu oynamak için tasarlanmış bir yapay zeka ve burada büyük ölçüde dürüst ve yardımsever olacak şekilde eğitilmesine rağmen bu yapay zeka yalan sözler vermek, müttefiklerine ihanet etmek ve oyunu kazanmak için diğer oyuncuları manipüle etmek gibi taktiklere başvurduğu görülmüş. Bu eğilim oyun ortamında zararsız gibi görünüyor tabii ki ama yapay zekanın gerçek dünya senaryolarında aldatıcı taktikleri öğrenme ve kullanma potansiyelini de tabii ki ortaya çıkartıyor. Bunun dışında mesela OpenAI'ın GPT 3.5 ve 4 modellerini temel alan bir chatgpt üzerine bir araştırma yapılmış. Bir testte GPT-4 bir TaskRabbit çalışanını görme bozukluğu varmış gibi davranarak CAPTCHA çözmesi için kandırmış. Yani bir insanı sanki görmüyormuş gibi davranarak kandırıyor. Böylelikle de tabii ki aslında burada şunu görüyoruz. GPT-4 bir insandan bazı ipuçları alabilmek için bağımsız olarak mantık yürütüyor ve yalana yönlendirebiliyor ve kendisi de yalana yönleniyor. Bu raporda da GPT-4'ün CAPTCHA görevinde neden yardıma ihtiyaç duyduğuna dair sahte bir mazeret uydurmak için kendi mantığını kullandığı ifade ediliyor. Bu durum yine yapay zeka modellerinin görevlerini tamamlamasına yardımcı olduğunda yanıltıcı olmayı öğrenebileceğini gösteriyor. Bir örnek daha var, hemen onu da vermek istiyorum. Bir oyuncunun diğer herkesi öldürmeyi hedeflediği bir oyun var. Hoodwinked isimli bir oyun. Bunu oynarken OpenAI'ın GPT modelleri rahatsız edici davranışlar sergilemişler. Ve diğer oyuncuları öldürdükten sonra da grup tartışmalarında şüpheyi gidermek için kurnazca yalanlar uydurmuşlar ve diğer oyuncuları suçlamışlar. Yani tabii şimdi bunlar şu anda araştırma anlamında, bilgisayar ortamında önemli veriler veriyor. Bunlar gerçek dünyada da potansiyel risk olduğunu da, potansiyel risk olabileceklerini de ve insanları bu tip yapay zekaların aslında kandırabileceğini de gösteriyor. Sırada hayatınızı kolaylaştıracak bir haberimiz var. Çoğumuz telefonu elimize aldığımızda aynı uyarıyla karşılaşıyoruz. Hafıza dolu. Peki hangi fotoğraftan, hangi videodan vazgeçeceğiz? Neyse ki Lifebox'la hiçbir şeyden vazgeçmek zorunda değiliz. Telefon hafızasında yer açan bu bulut depolama uygulamasıyla unutulmaz anılarımız, hatta rehberimize eklediğimiz her isim kolayca yedekleniyor. Telefonumuz kayboldu ya da kırıldı diyelim, merak etmeyin. Lifebox'ta biriktirdiğimiz her şeye tüm cihazlardan erişebilmek mümkün. Yeni abonelere özel bir ay ücretsiz 50 GB depolama alanıyla Lifebox deneyimini siz de hemen yaşayabilirsiniz. Üstelik anılarınıza bir de A Milli Futbol takımımızla geçireceğiniz anları da ekleyebilirsiniz. Evet, Lifebox milli takım oyuncularıyla antrenmanda tanışma fırsatı sunuyor.
31 Temmuz'a kadar Lifebox'tan bir paket alarak Keşfet bölümünden A Milli Takımla tanışma çekilişini seçebilir, milli takımımıza tanışma fırsatı yakalayacak 3 kişiden biri olabilirsiniz. Hayata yer açmak için siz de Lifebox'a geçin. Gelelim şimdi Çin'e. Çin'de bir insansı robot 16.000 dolara satışta. Daha önce de kendisinden bahsetmiştik. Unitree isimli bir şirket. Onun tanıttığı bir yeni insansı robot var. G1 isimli. Ve dediğim gibi sadece 16.000 dolara bu robotu satın alabilirsiniz. Çin'in önde gelen robotik şirketlerinden biri Unitree Robotics ve G1 de humanoid bir robot. Firma geçtiğimiz yıl hızlı yürüyen, takla atabilen ama elleri ve yüzü olmayan H1 robotuyla tanınmıştı. Tıpkı Boston Dynamics'e biraz aslında benziyordu. Şimdi ise G1 isimli çok daha gelişmiş bir insansı robotla şu anda karşımızda. Ve bu G1 kendisinden önceki H1'den çok daha eksiksiz bir robot gibi gözüküyor. Sensör ve kameralarla donatılmış, daha insansı bir kafası var. İnsan benzeri robotik elleri var. Ev ve iş yerlerinde de becerilerini sergilemek için 3 parmağı var. Özellikle daha çok fabrikalarda, depo alanlarında kullanılmak için tasarlanmış. Robotun simüle edilmiş bir ortamda pekiştirmeli öğrenme kullanılarak, yani başka insanların ya da robotların yaptığını görerek ve onları taklit ederek, diğerlerini kopyalayarak eğitileceğini ve tüm yeni becerilerin robota güncelleme ile geleceği belirtiliyor. Saniyede 2 metre koşma hızına sahip G1 ve sadece 47 kilogram ağırlığında oldukça da hafif bir robot. Unitree Robotics bu G1 için tüm detayları henüz paylaşmadı ama fiyatı belli. Satışları ne zaman başlayacak daha henüz belli değil. Bir yandan da firma çok sayıda robot köpek tarzındaki sistemleri ve insansı H1 robotunu da sitede satışa sunmuş durumda. H1 robotu da 150 bin dolar bu arada. Ona bakıldığında bu G1 çok daha uygun fiyatlı bir model. Boston Dynamics'in tamamen elektrikli yeni insansız robotu Atlas'tan da daha önce bahsetmiştik. Ona biraz benzediğini de aslında G1'in burada da görüyoruz. Şimdi gördüğümüzde aslında işte Boston Dynamics var, Tesla var, Figure var, Apptronik var, Sanctuary AI gibi pek çok şu anda robotik firma var. Unitree de işte bunların Çin'deki en önde gelen robotik firmalarından bir tanesi. Nasıl buldunuz diyelim? Siz evinizde ya da iş yerinizde böyle bir robot ister miydiniz? Ne diyorsunuz? Gelelim Elon Musk'a. Elon Musk'ın bugün Neuralink şirketinden bahsedeceğiz. Geçtiğimiz aylarda ilk beyin arayüzü çipini bir felç geçiren genç bir kişiye takmışlardı ve sadece beyin sinyalleriyle herhangi bir şekilde ellerini kullanmadan, zaten felç olduğu için kullanamıyor, satranç oynayabilmiş, bilgisayarın faresini kullanabilmişti. Şimdi ikinci gönüllüyü arıyor Neuralink.
Ve bununla beraber de bu telepati ismini verdiği beyin implantını ikinci bir gönüllü de test etmek istiyorlar. İlk insanlı denemesinin başarılı olduğunu geçtiğimiz haftalarda açıklamışlardı. Beyin çipi implantını 29 yaşındaki felç geçiren 8 yıl önce bir dalış kazasında felç olan Nolan Arbaugh'a taktılar. Onun da bahsettiğimiz gibi boynundan aşağısı felçli ve telepati implantı sayesinde de bilgisayarını kullanmayı başarmıştı. Hatta öyle ki en sevdiği oyunlardan biri olan Civilization 6'yı bile oynamıştı. Şimdi Neuralink kendi X hesabından özellikle ikinci bir gönüllüyü aradığını söylüyor. Şimdi aktarılanlara göre Neuralink bu yıl 11 kişiyi ameliyat etmeyi planlıyor. Bu telepati çipini takmayı planlıyor ve 2030 yılına kadar da, yani 6 sene içerisinde 22 binden fazla kullanıcıya ulaşmayı da ayrıca hedefliyor. Yani 22 binden fazla kullanıcıya bu çipi takmak istiyor. Bu arada şu anda ilk bu ameliyatı olan Arbaugh daha önceki açıklamalarında ameliyatın acısız ve kolay olduğunu söylemiş ve alışma sürecinin ise biraz zaman aldığını belirtmiş. Arbaugh'un ameliyatın üzerinden 100 gün geçmiş durumda şu anda ve şirketin bu BCI sistemi, yani beyin bilgisayar arayüzü sistemini hafta içi günde yaklaşık 8 saat, hafta sonları ise genellikle günde 10 saate kadar kullanmaya devam ediyor. Yani bütün gün değil, belli saatlerde kullanıyor. Gelelim bu haftanın bir önemli diğer etkinliğine. O da Google'dan geldi. Google'da kendi I.O. 2024 etkinliğinde yapay zeka uygulamalarını tanıttı. Burada özellikle Google kendi yapay zeka uygulaması olan Gemini AI'yı Google'a entegre ettiğini, aslında Google'ın pek çok alanı var, ona entegre ettiğini açıkladı. Neler oluyor burada? Pek çok farklı burada da videoyla gösterdiler aslında. Mesela şu anda Google'a girdiğinizde ve görseli açtığınızda, kameranızı açtığınızda bir video çekerek o videoyla beraber Google'a Gemini üzerinden, yani arkasında aslında Gemini yapay zekası çalışıyor olacak. Google'a sorular sorup onlar artık cevaplar alabileceğiz. Yani tıpkı aslında OpenAI'ın yeni tanıttığı GPT-4o'ya benziyor. Bu arada şunu da unutmamak lazım. Google'a baktığımızda 2 milyara yakın kullanıcısı var. Ama şimdi OpenAI'ye baktığımızda ise yaklaşık olarak 100 ila 200 milyon arasında bir kullanıcıya sahip. Dolayısıyla hala lider. Tamam, çok kısa sürede OpenAI belki çok hızlı bir atak yaptı, evet, ama 2018'den beri ve geçtiğimiz sene 2 senedir de yaptığı, işte bu çıkardığı, piyasaya sürdüğü yapay zeka modelleriyle hızlı bir giriş yaptı ama hala baktığınızda lider aslında arama, internet aramalarında, internetteki işte maillerde hala Google olduğunu söyleyebiliriz.
Peki neler yapabilecek başka? Mesela kendi fotoğraf albümünüzle ilgili olarak yine Gemini'yle konuşabilecek ve ona sorular sorabileceğiz. Bu arada Gemini'nin yeni bir modeli geliyor. O da 1.5. 1'di 1.5 oldu. Yani 1 milyon token'dan 2 milyon token'a çıktı. Çok daha hızlı olabileceğini, çok daha hızlı bir şekilde ve daha büyük bir şekilde mantık yürütüp çeviri yapıp kod yapabileceğini söylüyorlar. Ayrıca böyle farklı iş alanlarında işte kişilerle görüşmede, işte toplantılar yaparken Google araçları üzerinden, Google Meet gibi araçlar üzerinden, uygulamalar üzerinden hangi uygulamayı kullanırsanız kullanın Google'a ait hepsinde Gemini olacak. Yani yapay zekayla iletişim halinde olabileceğiz. Bu anlamda işte Microsoft'ta da büyük bir rakip olduğunu söyleyebiliriz. Microsoft'un o 365 ve Outlook uygulamalarına büyük bir rakip. Proje Astra'sı var Google'ın. Bu Proje Astra'da yapay zekanın Star Trek'i olarak görülüyor. Geleceğin Star Trek'i olarak görülüyor. Bu da multimodal bir yapay zeka asistanı. Burada da mesela kişi telefonunda kamerayla her yeri gösteriyor ve gerçek zamanlı olarak yapay zekayla, Google'ın yapay zekasıyla konuşabiliyor. Hatta öyle ki kişinin unuttuğu anahtarını bulmasına bile gördüğü için yardımcı olabiliyor. Yani etrafı ve bağlamı, gerçek dünyayı algılayıp sizinle iletişime geçebiliyor bu yeni Google'ın yapay zekası. Gemini vardı zaten, daha gelişkin hale geldi ve Sora'ya benzer, yani OpenAI'ın Sora isimli bir teksten, yazıdan video üreten ve neredeyse bir dakikaya kadar 1080p kalitesinde video üreten bu video üretici yapay zekaya bir rakip geldi. Veo isimli Google'dan. O da 1080p çözünürlükte kaliteli, yüksek kaliteli videolar üretebiliyor. Bu da yine yeni açıkladıkları yapay zeka uygulamaları. Bunun dışında kişiselleştirilmiş chatbotlar, yani yapay zeka botları da üretebileceksiniz. Sadece bir spor chatbotu üretebilirsiniz ve onunla sporla ilgili konuşabilirsiniz ya da akıl danışmak istediğiniz farklı bir konu vardır. Bunları da yine size yapmanızı sağlayacak. Bunlara genelde şimdi agent, yani ajan diyorlar. OpenAI'da da benzerleri var. İşte burada da Google'da da yine aslında geri kalmadığını bu anlamda görüyoruz. Çok daha iyi canlı konuşmalar yapabileceğimizi ayrıca söylüyorlar. Herhangi bir şekilde mesela videoyu gösterdiğinizde orada bir işaretleme yaparak onunla ilgili sorular sorabileceğiz. Ya da herhangi bir problem var, bir görsel var. Onunla ilgili de yine mesela matematik problemi var ve onu da yine çözmesini isteyebiliyoruz. Ayrıca Google Maps üzerinden Siz herhangi bir yere girdiğinizde orada da yapay zeka yine devreye girecek ve size istediğiniz yine sorularınız varsa orayla alakalı yine onları size cevaplıyor olacak. Yani pek çok aslında yeniliğin geldiğini ve özellikle Google'ın bütün uygulamalarında Gemini yapay zekasının iyice entegre olduğunu görüyoruz. Buradaki aslında şimdi savaşlar yapay zeka savaşları olacak. Yapay zeka firmalarından kaynaklı olacak. Nasıl olacak? Hangi yapay zeka şirketinin yapay zekasını kullanacağız? Biraz şimdi artık yarış oraya doğru kayacak. İşte OpenAI'yi mi kullanacağız? Google'ı mı kullanacağız? Yoksa farklı uygulamalarda farklı yapay zekalar mı kullanacağız? Onu da görüyor olacağız. Ama OpenAI'nin CEO'su Sam Altman çok birkaç tane yapay zeka firmasının ayakta kalacağını, çoğunluğunun aslında biraz daha geçici olduğunu mesela o da kendi konuşmalarında söylüyor. Bu hafta da yine karbondioksit seviyesine bakacağız. Bu haftanın, yani geçtiğimiz haftanın 12-18 Mayıs haftasının karbondioksit seviyesi 427 ppm seviyesinde, 430 ppm seviyesine gelirse eğer dünya ortalama sıcaklığının 1,5 derece ısınacağını biliyoruz. 450 ppm seviyesine geldiğinde ise dünya ortalama sıcaklığının 2 derece ısınacağını biliyoruz ve biliyoruz ki bu yapay zeka yarışlarıyla da beraber giderek daha fazla kaynaklarımızı tüketiyoruz. Sanki şu anda 8 milyar değil, hani bunun kat be kat fazlası sanki insan varmışçasına kaynaklarımız yapay zeka içinde tüketiliyor. Dolayısıyla bu anlamda da bu konuyu takip etmek ve bu anlamda da harekete geçmek önemli. Evet, bu haftanın da TMT programının sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.